Merhaba arkadaşlar, İstanbul Langırt Kulübü eğitim videolarına hoş geldiniz. Ben antrenörünüz Melih Yüzer. Bu videomuzun konusu başlangıç seviyesi için orta saha savunması. Şimdi orta sahayı savunmak için ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle üç ana noktayı korumamız gerekiyor. bir. Duvar dibi. iki. Bebek yanı. üç. İkinci bebek yanı, yani kör nokta dediğimiz bölüm. Size ufak örneklerle bu boşlukları göstereyim. Ve bu boşlukların en sıkıntılısı kör nokta dediğimiz şuradaki bölge. Çünkü buradaki bölge neden sıkıntılı? Biz birinci bebeğimizle burayı, bu alanı savunurken olası bir fake'te duvarı kapattığımız zaman ikinci bebeğimizin gelebileceği en son nokta bu nokta. Yani bu kör nokta alanından pas geçtiği zaman kesinlikle ikinci bebeğimizle bu pası karşılama şansımız yok. Kör noktayı nasıl kapatmamız gerekiyor? Kör noktayı her zaman kapatmayacağız ama arada ufak tehditlerimiz olması lazım. Bu tehditlerle rakibi duvar pasına yönlendirebiliriz. Ve olası bir pas durumunda refleksimizi kullanarak bu duvar pasını engelleyebiliriz. Tabii ki şöyle de bir durum var. Rakip bize fake atabilir. Ve bu fake'te biz istemeden refleks olarak duvara yapışıp kör noktayı veya ikinci noktayı açık bırakabiliriz. O yüzden ne yapacağız? Olabildiğince fake'lere kendimizi kapatmamız gerekiyor. Daha çok rakibi tuzağa düşürerek bu savunmalara hakim olmamız gerekiyor. Şimdi size birkaç tane savunma oyunu izletmek istiyorum. Bakın. Bir duvardayım. Bir kör noktada. Şu an kaçırdık. Tekrar kaçırdık. Size bahsettiğim de buydu zaten. Duvara gittiğiniz zaman rakip bunu biliyorsa kör noktayı kullanma ihtimali daha da yükselecek. Çünkü sizin uçtuğunuzu anlamış oluyor.
Ama şu an biz rakibi düşürdük. Evet, şu an reflekslerimizle topu yakalamaya çalışıyoruz. Evet. Evet, şu an duvarda sıkıştırdım. Tekrar sıkıştırdım. Bakalım şimdi rakibimiz ne yapacak? Bir ikinci bir noktayı denemek istedi. Ama sıkıştı. Evet, şu an bizi kör noktada yakaladı. Evet, bu sefer biz tutmaya başladık kör noktaları. Evet, bakın gördüğünüz gibi ben tam olarak fake'i yedim. Duvara yapıştırdım birinci bebeğimi ve maalesef ki tam olarak kör noktadan rakibim çok güzel bir pas geçirdi ve forvetini alıp yüzde altmış şansıyla bana şut çekecek. Teşekkürler. Görüşmek üzere.